Evet arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta Start Survey oynayacağım. Evet, bugün yine hazırız. Başlıyoruz. İlkten yazalım şöyle bir. Arama butonundan. Ay. Dur bir dakika. Şöyle. Evet. Start. Onun demosunu oynamayacağız. Yeminen gerçeğini oynayacağız. İnşallah 1001'de 1001 kodu çıkmaz. Pek görülüyor bu yılda ama 2002-2013 yılları arasında silinmiş mi işte? Her neyse. Dur bir dakika, bu muydu ya? Heh, buydu evet. Evet, başladık. Lütfen bekleyin diyor. Ay, şimdi başlıyoruz oyuna. Hayda. Hayda. Yandık arkadaşlar, yandık. Bir de 3008 vardı korku oyunu. IKEA fabrikası. Aslında bu gerçek değil arkadaşlar. İnanmayın. Belki ama olabilir de. Yani nereden bilin? Oo, hayda, sesini açtığından emin ol. Hayda, o zaman yapacağız biz altımıza. Açmayacağım. Saat 7 olamaz. Eyvah. Evet, başlayalım. Ne diyor? Güzel bir gün geçireyim umuyorum. Evet, geçiriyorum. Ana. Hayır. Çok fazla sorun var. Bir dakikalığına etrafına bak. Hayır. Nerede olduğumu biliyor muyum? Evet. Ana, hayda. Hiç panik atak geçirmedim, evet. Geçirmedim. Ay, ödüm koptu. Ay, sen de ne susmadın be? Hayır. Ana. Vallahi harbi de korkunç. Varlığımızı sorguluyor muyum? Hayır.
Hayır. Ben bir tanrı değilim. En büyük olan Allah'tır. Aa, olamaz. Bu soruları özgür irade dışında mı cevaplıyorsun? Hayır. Asla. Ne yazıyor ki? Oğlum lan ben İngilizce öğretmeni miyim lan? Oha. Her neyse hayır diyelim. Oğlum bu İngilizceye döndü. Direkt. Ana. Allah Allah. Hayır, yalan söylemiyorum. Ana hayır. Hiç çok gerçek hissettiren bir rüya gördünüz mü? Onu gerçeklikten ayırt etmek zor muydu? Hayır. Fobilerim var mı? Bunu geç abi. Geçemiyoruz herhalde. Hayır. Fobim yok. Hayda evet. Ana şimdi yandım. Ben bu sorudan altıma yapıyordum. Ana evet. Olamaz. Evet merak ettim. Öleceğimi merak ettim. Burada hayda. Daha neler? Ay. Harbiden de korkunç. Dur bir dakika. Masamızdaki klasör nerede lan? Ay! Allah kahretmesin. Aa! Lan! Lan! Lan yeminle doğru cevap lan bu. Lan beni mi izliyor lan bu eşek sıpası?
Oh şükür izlemiyormuş. Evet, erişimimiz var. Dur bir dakika. Herhangi bir düşmanın var mı? Evet. Cep telefon. Oğlum herhalde akıllı ha bu. Ay evet. Sık sık ölümü düşünüyorum ama evet desem şimdi ışıklar sönecek. Jumpscare yiyeceğiz sanırım. Oh şükür yemedik. Oyunda ilk kez oynuyorum. Gelirdi. Ama polise haber vermeseydim gelmezdi tabi. Evet. Yalnızım. Bu odada. Nasıl yalnız değilim? Evet baktım. Bir simülasyonda yaşadığınıza inanıyor musun? Hayır. Bu bir simülasyon değil. Asla değil. Hayır. Hiç kötü bir şey yanlış olduğunu bilmene rağmen kötü bir şey yapmak istediğini hiç hissettin mi? Hayır. Bugünlük az oynayacağız. Bir haber aldım. Brawl Stars oynayacaktım. Çok uzun bir video çekmişim. Bu yüzden yüklenememiş. Tabi duyar. Silah seslerinden. Ama katil olduğunu, katil yanımda olduğunu anlarım. Ama yani korkmam. Çok. Arkanızda duran kişiyi biliyor musun?
Hadi elle. Evet, telefonla istemiyorum. Işıkları kapatın. Anne. Telefonu bırak.
Oh, hayda.
Ellerini yıka.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi size iyi günler.